Merhaba.
Bugün sana çok güzel bir oyuncak getirdim.
Ne ne?
Ama oyuncak değil, bu bir bebek.
Tamam.
Sence nasıl bir bebek?
Bence pembe şapkalı, pembe elbisesi var. Şurada da bir tane kalp var.
Yok yok yok, dur sus. Ben en iyisi sana vereyim. Olur mu bebeği?
Olur.
Sana ben Caillou getirdim bugün.
Aa, Caillou bebek.
Ama ama bugün o Caillou bebeğe bakacaksın. Hem de hem de bir gün boyunca bakacaksın.
Aa, Caillou bebek, ben sana bir gün boyunca bakacağım. Gerçekten mi İkra? Evet. Mutlu musun? Çok mutluyum. Abicim ilk olarak ne yapalım?
İlk olarak ne yapalım? Çok güzel bir soru. İkracığım bence ilk olarak e, Caillou bebeğin altını mı temizlesek sence?
Bence de.
Bence altını bir bağlayalım. Bez bağlayalım altına. Şöyle vereyim sana. Bez bağlayalım ki altına pisletmesin.
Tamam.
Evet. Şöyle güzelce ne bağlayalım. Sen alt bağlamayı da mı biliyorsun İkra? Vay.
Bağladım.
Çok güzel bağladın İkra ama da ayakları kayboldu ya bunun. <laughs>
Biraz büyük geldi.
Bakabilir miyiz?
Bakabilirsiniz.
Bezi bağladık, ayakları kayboldu. Tamam. Çok güzel ama bir şey lazım bize.
Ne lazım?
Bu bebeğe bir yatak yapmalıyız biz. Bu gece nerede yatacak abicim, onu düşünmeliyiz.
Aslında doğru. Hmm. O zaman bebeğimize yatak yapalım. Evet arkadaşlar, yatağı yaptım. Şimdi Caillou bebeği yatırıyorum.
Yatıralım İkra, bence de yatıralım. Vay İkra, yatağı çok güzel yapmışsın baksana.
Evet.
İkra, şimdi Caillou bebek öğle uykusuna yatarken ona bir masal anlatmalısın bence.
Bence de.
Hangi masalı anlatmak istiyorsun Caillou bebeğe?
Ee, hangi masalı anlatayım? Buldum. Kırmızı başlıklı kızı anlatacağım. Başlayalım o zaman. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir tane kırmızı başlıklı kız varmış. Kırmızı başlıklı annesinin annesi demiş ki babaannesine yemek götürmüş. Kırmızı başlıklı kız da babaannesine yemek götürmeye çıkmış. Yemek götürürken tam da karşısına kurt çıkmış. Kurt demiş ki nereye gidiyorsun? Kırmızı başlıklı kız demiş ki babaanneme gidiyorum. Ondan sonrasında kırmızı başlıklı kızı kurt takip etmiş. Babaannesinin evinin kapısı açıkmış. Ondan sonrasında kurt babaannesinin kılığına girip babaannesini yemiş. Ondan...
İkra yemiş mi gerçekten?
Evet evet.
Tam devamını anlat, çok merak ettim.
Tamam dur dur.
Yemiş. Ondan sonrasında kırmızı başlıklı kız içeri girmiş. Demiş ki senin niye bu kadar gözlerin büyük? Seni iyi görmek için. Peki burnun niye bu kadar büyük? Seni iyi koklamak için. Peki niye bu kadar kulakların büyük? Seni iyi duymak için. Peki ağzın niye büyük? Seni yemek için.
Aa, İkra korktum ya. E devam et sonra.
Aa! Ondan sonrasında tam o sırada kurt ona saldırır, kurt kırmızı başlıklı kıza saldırırken içeri avcı girmiş. Zaten avcı kurtu e, yakalamaya çalışıyormuş, tamam mı?
Evet.
Ondan sonrasında kurt avcı girmiş içeri. Kurtu öldürmüş ve karnını kesmiş, karnından babaannesini almış ve annesi gelmiş ve annesi, babaannesi ve kırmızı başlıklı kız mutlu mesutlu yaşamış.
İkra anladım, çok güzel bir masalmış. Çınar da bu sırada... Çınar nereden çıktı ya, pardon. <laughs> Caillou da bu sırada yattı maşallah.
Evet.
Güzel oldu, güzel. Öğle uykusuna yatmışken.
Ay.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi Caillou bebek öğle uykusundan kalktığında yani büyük ihtimalle bizlerden bir yemek isteyecek. Yani bir atıştırmalık bir şey isteyecek. Abur cubur isteyecek.
Acıkmıştır da ben onun abur cubur yemesine izin vermiyorum.
Bir şey diyeceğim İkra. Abur cubura yemesini biliyorum, izin vermiyorsun. Benim için bir kereliğe mahsus verir misin?
Niye bu kadar sağlıklı beslenmiyorsun abi?
Bu seferliğe mahsus bence Caillou bebeğe bir şeker verelim.
Tamam hadi. Ama bir günlük.
E, tamam. Neli seviyor Caillou bebek?
Caillou turuncu ve portakallı seviyor.
Aa, e, ben e, sabah bir şeker yemiştim, yarım kaldı. E, bunu versek olur mu?
Yarım mı kaldı?
E, bir şey olmaz, yer ya herhalde.
Ay tamam yer, yer yer.
Caillou bebek ağlıyor İkra, Caillou bebek ağlıyor.
Tamam evet.
Uyan uyan bebekçik uyan, sabah oldu. Şey pardon, zaten sabah olmuştu da akşam oldu. Öğle uykusuna yattığın için.
Evet. <laughs> Anlamıyor.
Bak Caillou bebek, sana ne getirdik?
Evet sen benden yıllardır, aylardır şeker istiyorsun.
İkra ne yıllardır aylardır, daha iki saat önce getirdim bu bebeği. <laughs> E
Sana bir sürprizim var. Aslında ben sana yıllardır, aylardır şeker yemene izin vermiyorum.
Çok merak ettim İkra, çok merak ettim. Bana sürprizin ne söyler misin, söyler misin?
Söylüyorum hemen. Sence arkamda ne var?
Ne var, ne var? Çok merak ettim gerçekten. Lütfen göster, lütfen.
Tamam tamam gösteriyorum. Ta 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 tam.
Aa, şeker mi bu?
Evet.
güzel mi tadı Caillou bebek?
Çok güzel, çok güzel, çok beğendim.
İkra, bu çocuklar sağlıksız ürünleri neden bu kadar seviyor ya? Baksana bayıldı.
Aynen.
Önüne sağlıklı bir yemek koysak inan bu kadar iştahlı yemezdi.
Deneyelim mi?
Yok, denemeyelim, yemez çünkü biliyorum.
Kusar.
E malum Çınar bebek uyudu. E, atıştırmalığını da yedi. Şimdi eğlenme zamanı.
Çınar bebek mi?
Efendim?
Çınar bebek.
Özür dilerim. İkracığım e malum Caillou bebek uyudu. E, atıştırmalığını da yedi. E, bence sırada ne var biliyor musun?
Oyun.
Eğlence oyun zamanı var. Bak Çınar bebeğe çarşıdan ne aldım?
Aa!
Çınar bebek nereden çıktı ya, özür dilerim. Bak Caillou bebeğe ne aldım? At aldım. Bunu bindirerek gezebilir.
Ben bir bineyim mi?
İkra kırma ama abiciğim, dikkat et. İkra sakın. İkra ne yapıyorsun?
Ben buna yıllardır biniyorum, kırılmıyor.
İkra daha dün aldım, manyak mısın yıllardır? İkracığım bence ondan inmelisin. Çünkü onu ben Caillou bebeğe aldım.
Bence de.
Kırarsan vallahi başımızı şişirtir ağlıya ağlıya.
Ay aynen aynen. Daha görmedi bile.
Aha gördü, vallahi gördü.
Ay o ne aldınız bana söyleyin. Ay o ne aldınız bana söyleyin çabuk.
Çınar. Caillou bebek sakin ol ya, sana at aldık.
At mı aldınız? At mı aldınız? Gerçek at mı?
Ne gerçek atı ya, sen deli misin? Hiç gerçek at alır mıyız? Sen bir kere gerçek ata binsen düşersin.
Ne aldınız o zaman?
Sana at aldık ama oyuncak at.
Ne? Oyuncak at mı? Görmek istiyorum, görmek istiyorum.
Sakin ol ama, tamam mı?
Tamam tamam hadi gösterin.
Bak burada.
Vay canına. İkra sen mi aldın bana bunu?
Hayır, Çağrı abi aldı.
Ne? Çağrı abi sen mi aldın? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Caillou bebek, binebilirsin. Caillou bebek bir şey diyeceğim. Atın tam olarak orasına binilmiyor. Sen atın kafasına binmişsin. Atın sırtına bineceksin.
Hayır bana ne bana ne. Ben atın kafasına binmek istiyorum Çağrı.
Ee, iyi o zaman. Ee, bakalım at da halinden memnun mu? Atçık halinden memnun musun?
Benim için sıkıntı yok Çağrı. Nereye binmek istiyorsa binebilir.
Gördün mü? Atçık da beni sevdi.
Ee, tamam o zaman. Siz bilirsiniz. Aa İkra, sen de mi Caillou bebeğe hediye getirdin?
Ben de şimdi gittim aldım orada oynarken.
Ne getirdin, gösterir misin bize?
Sana bir tane top getirdim.
Gerçekten çok güzel bir top, beğendin mi Caillou bebek?
Çok beğendim.
Ve oyun hamuru aldım.
Oyun hamuru mu? Oyun hamuruna bayılırım.
Oynayalım mı?
Hayır, ben ata biniyorum şu an İkra.
Tamam o zaman atlanın öyle oynayalım.
Ben şimdi birazcık at süreyim.
Sür bakalım.
İkracığım ben süremem. Rica etsem sen beni sürdürür müsün?
Ah, peki.
Niye İkra, sen de mi bindin?
Evet.
Nasılsın Caillou bebek, güzel gidiyor mu her şey?
Her şey çok güzel gidiyor. Yaşasın. Çok eğlenceli bir gün geçiriyorum.
Bugün çok yoruldum. Uyku saatim geldi sanırım.
Evet Caillou, gerçekten de bugün çok yoruldun değil mi İkra?
Evet.
Maşallah altını değiştirdik, uyudun, şeker yedin, oynadın, ata bindin, İkra ile oynadın, İkra sana hediyeler aldı, ben aldım. Gerçekten bugün çok güzel bir gün geçirdik bence.
Bence de. Hadi gel seni yatıralım.
Evet, şöyle yatıralım. Evet. Evet İkracığım, bugünkü videomuz da bu kadardı. Nasıl geçti sence?
Çok iyi geçti.
Evet arkadaşlar, eğer siz de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın. Caillou bebek sana da iyi geceler.
İyi geceler arkadaşlar.